Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, inanılmaz lezzetli, sunumu muhteşem, çok güzel bir tatlı tarifi hazırladım. Şimdiden kaydetmeyi unutmayın. Hadi bu muhteşem tarifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. Hamurumuz için yüz yirmi beş gram oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağını kaseme alıyorum. Tereyağı yerine eğer isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tabağımı güzelce sıyırdım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt. Bardağın büyüklüğü çok önemli değil. Orta boyutta da olabilir, küçük boyutta da olabilir. Önemli olan unu ilave ederken dikkatli bir şekilde ilave etmeniz. Güzelce bir kaşık yardımıyla karıştırdıktan sonra kaşığı da iyice sıyırıyorum. Üzerine bir su bardağı irmik ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Bir paket şekerli vanilin, yarım paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra alabildiği kadar un ilave ediyorum. Ortalama üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Ama lütfen olabildiğince dikkatli ilave edin. Çünkü unu tek seferde ilave ederseniz kıvamını yakalayamayabilirsiniz. Bu yüzden işimizi garantiye almakta fayda var. Olabildiğince yumuşak, şekil alan çok güzel bir hamur oldu. Hamurun üçte birini ayırıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı kadar kakao. Kakao çok dolu dolu olmasın. Ortalama bir çay bardağına yakında çekilmiş cevizi ilave edip yoğuruyorum. Hamuru güzelce yuvarlayıp toparladım. Yine şekil alan bir hamur oldu. Tatlımıza şekil verme kısmına başlayabiliriz. Bu arada iç malzemesi eğer gözünüze az gelirse sade olan hamurdan da karıştırıp tekrar yoğurabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Ben baktım ki sonradan biraz az geldi gözüme. Biraz daha sade hamur ilave etmiştim. Hamurları açma kısmında maalesef kamerada bir problem çıktı ve o kısmı çekmedi ama gördüğünüz gibi hamurdan ayrı ayrı parçalar alıp tezgahın üzerinde uzunlamasına olacak şekilde açtım. Hazırlamış olduğum kakaolu iç malzemesinden tekrar böyle uzunlamasına rulo yaparak tam ortasına yerleştiriyorum. Büyüklüğü tamamen arzunuza kalmış ama gereğinden fazla kalın olmasın ki şerbetini de güzel bir şekilde çeksin. Kakaolu cevizleri şeritleri ortasına yerleştirdikten sonra kenar kısmını üzerine doğru kapatıyorum. Bu arada eğer isterseniz hamuruna tarçın da kullanabilirsiniz. Ama ben tarçını hiç sevmiyorum. <laughs> Bu yüzden kullanmadım. Bu tamamen arzunuza kalmış. Ama bir şey söyleyeyim mi? İnanın hiç gerek yok. O kadar lezzetli oluyor ki tabii tarçın seviyorsanız kullanabilirsiniz. Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Her videoda olduğu gibi tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli, altın değerinde. Kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Kenardaki zil işaretine basarsanız da herkesten önce ücretsiz olarak tariflerimi izlemiş olacaksınız. Hamuru ilk açma ve birleştirme kısmında kesinlikle irmik kullanmadım. Son aşamasında birbirine yapışmaması için üzerine biraz irmik serpiştiriyorum. Hamuru elimle hafifçe biraz daha uzatarak daha düzgün bir form almasını sağladım. Ve bir bıçak yardımıyla dört şeride tam böyle dibine kadar gitmeden kesiyorum. Bu şekli için önemli. Beşincisinde tamamen kesmiş oluyorum. Hemen şöyle daha yakından göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört ve beşinci de tamamen kesmiş oluyorum. Ve böylelikle tatlımızın şekli de ortaya çıkmış oluyor. Diğer tatlılarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Bu arada beni sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Bütün tatlıların hepsini hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aldım. Ama unuttuğum bir şey vardı. Zaten tatlımız yeterince yağlıydı. Tepsiye yapışmayacaktı. Bunun için yağlı kağıt kullanmanıza gerek yok. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırında alt üst ayarda fansız olarak pişirmeye gönderiyorum. Benim kullandığım fırının ısısı Türkiye'dekilere oranla biraz daha düşük. Bu yüzden iki yüz derece yaptım ama Türkiye'dekiler için özellikle yüz seksen derecede de pişirebilirsiniz. Tatlımız pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı suyu tencereye aldım. Üzerine çeyrek limonu suyu ile birlikte sıkarak ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kadar orta ateşin bir tık daha üstü diyebilirim. Güzelce kaynattım. Şerbeti baklava kıvamındaki şerbet gibi değil, daha akışkan, daha sulu bir kıvamda oluyor. Tatlımı pişirdim, fırından çıkardım. Şerbetini daha rahat çekmesi için büyük boy borcama alıyorum. Tepside de şerbet dökebilirsiniz ama tepsi çok büyük olduğu için şerbetini rahat çekmez diye düşündüm. Bu yüzden borcama aldım.
İlk sıcaklığı giden şerbeti sıcak tatlının üzerine döküyorum. Tatlımız şerbetini çektikten hemen sonra servis yapabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi oldukça kolay ve çok lezzetli bir tarif. Ben bu tarifi yeğenimin evine götürmüştüm. Orada kim yediyse var ya hemen tarifini istedi. Kıyır kıyır çok lezzetli bir tarif oldu. Zaten yapınca bana hak vereceksiniz ve lütfen yaptıktan sonra da yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Şerbetini ne kadar güzel çektiğinde hemen yakından göstereceğim. Çok fazla dinlendirmeye zamanım olmadı. Hatta yarım saat dinlendirdim sadece ama buna rağmen şerbetini gerçekten çok güzel çekti. Tabii siz iki üç saat dinlendirin, hatta bir gece öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.